Necati Doğru'nun köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, sonuç aynı. Türkiye ile İran ikisi de cumhuriyet, bizimki demokratik cumhuriyet, İran'ınki teokratik cumhuriyet. İran modeli şöyle. Dini lider. Ömür boyu seçiliyor. Uzmanlar Meclisi. seksen sekiz kişi. Onları dini lider seçiyor. sekiz yılda bir seçiliyorlar. Muhafızlar Konseyi, on iki kişi. Yarısını dini lider atıyor. Cumhurbaşkanı, dört yıllığına seçiliyor. Cumhurbaşkanı, dini liderin imtiyazına asla ve kata dokunamıyor. Meclis, iki yüz doksan milletvekili. dört yılda bir seçiliyor. Dini lidere bağlılar. kırk beş yıldır süren İran'daki bu yapının altında, Devrim Muhafızları Ordusu, ona yakın güçlü istihbarat servisi, devletin yasal gücünü kullanma yetkisi verilmiş sivil silahlı güçlerin ağır baskısı hep canlı tutuldu. İran modeli, İslam dünyasına örnek olacak ve Hristiyan dünyasının da gıpta ederek bakabileceği bir atılım, yenilik, çağdaş kurumsal yapı geliştiremedi. İran halkı da bu modelden rahatsız olduğunu sık sık sokaklara dökülüp protestolar yaparak belli etti. Başını açtığı için dövülerek öldürülen genç kadınlar, rüşvet, adam kayırma, torpil, bağımsızlığını yitirmiş yargı, gelir dağılımı eşitsizliği, yolsuzluk, yoksulluk. Enflasyon altında ezildikleri için zaman zaman meydanlara protesto için çıkan halkı sindirme girişimleri İran'ın özelliği haline getirildi. İran Cumhurbaşkanı, dini liderin yerine geçecek biriydi. Ve buna kesin gözüyle bakılıyordu. Bindiği helikopter düştü, hayatını kaybetti. Yeni seçim yapıldı. Dört aday yarıştı. Dört adayın dördü de İran'da kırk beş yıllık düzenin adamıydı. İran halkının büyük bir bölümü sandığa gitmedi. Oy kullananların çoğunluğu da değişim istedi. İkinci turda düzene bağlı fakat, reform sözü veren, Türk kökenli kalp cerrahı Mesut Pezeşkiyan oyların yüzde elli üç virgül yedisini alarak yeni cumhurbaşkanı oldu. Seçimler şunu gösterdi, İran toplumunun yüzde yetmiş ila seksenini kırk beş yıllık düzeni artık istemiyor. Yeni seçilen Cumhurbaşkanı, halkın artık bitmesini istediği düzenin adamı olarak geldi ve, dini lider ile halkın beklentileri arasında ateşten bir gömlek giymiş oldu. Bizde durum. Türkiye, demokratik cumhuriyet olsun diye kurulmuştu ama, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtikten sonra komşumuz İran'ın, Ayetullah yönetimine, daha çok benzemeye başladı. Tek kişinin sözü neredeyse kanun yapıldı ve tıpkı İranlı halkın yaşayıp tanık olduğu gibi rüşvet, yolsuzluk, yoksulluk, adam kayırma, torpil, bağımsızlığını yitirmiş yargı, yüksek enflasyon, talancı yeni zenginler, iktidar etrafında kümelenmiş kayrılan egemen yapı oluştu.
İran'da olduğu gibi Türkiye'de de adalet, eşitlik, özgürlük, demokrasi, insan hakkı, bağımsız yargı gibi ideallerin yerini ötekileştirme, düşmanlaştırma aldı. Bizde de seçim oldu. İktidar partisi belediye seçimlerini kaybetti, ikinci parti durumuna düştü. Son anketlere göre düşüş hızla devam ediyor. İktidar partisi lideri Cumhurbaşkanı da halk desteğini neredeyse sıfırlamaya doğru gidiyor. Sonuç, hem İran'da ve hem Türkiye'de iktidarlar devletin tüm gücünü, yargıyı, yasamayı, yürütmeyi, polisi, valiyi, basını ele geçirmelerine rağmen seçimleri kaybediyorlar. C E O Bakan beş gündür susuyor. Chief Executive Officer deyiminin baş harfleri olan C E O İngilizceden çalıntı bir sıfat. Bu çalıntı sıfat yani etiket, Türkiye'de itibar göstergesi olarak kullanılıyor. Kuzey Marmara Otoyolu'nu, geçiş garantisi yöntemiyle yapan iktidara yakın şirketlerin işbirliğiyle kurdukları, konsorsiyum, işletmenin C E O'suydu. Sonra iki bin on sekizde Ulaştırma ve Altyapı Bakanı oldu. iki bin yirmide görevden alındı. Bugüne kadar hep belgelerle konuşan ve söyledikleri doğru çıkan Zonguldak C H P Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz'ın açıklamasına göre eski bakan Cahit Turhan, bakan olmadan önceki şirketine geri döndü ve yeniden C E O oldu. Basında yazılan haberlere göre de bir milyon T L aylık maaş alıyor ve bakanlığı sırasında şimdi C E O'su olduğu işletmenin araç geçiş garanti sayısını ve sürelerini birkaç kat artırdı. C E O bakan cevap vermiyor, beş gündür susuyor. Onu C E O yapanlar da sus pus oldular. Onu bakan yapanlar da ağızlarını açmıyor. İstanbul birinci Sulh Ceza Hakimliğine başvurup, eski bakana kıyak C E O görevi verildi, diye yazılan haberlere erişim engeli çıkarıldı. C E O bakan bu şirkete halkın vergilerinden ne kadar avantaj sağladı? Bu yazı Necati Doğru'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.